Selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir duyurum var. Pazar günü saat 6'da Twitch Mithrain kanalında 4vs4 turnuvasının finali olacak. Biz OPG takımı olarak katıldık bu turnuvaya ve finale çıktık. Toplamda 5000 lira ödül havuzu var. Bu bahsettiğimiz turnuvada sizleri de turnuvayı izlemeye bekliyorum. Squad düştü.
Evet abi.
Silex sen öldün.
İki kişi gözden.
Silex girme oraya, kaç.
Galiba.
Girme oraya, öldün Silex. Silex öldü. Nasıl kaçıyor?
Evet.
<laughs>
Lan adam var.
Sen şimdi şunu izle abi.
Ayıp ediyor.
Abi bu bir squad değilmiş. Onu öğrendik.
Orada iki var. Burada da iki var.
Geleyim mi sana yardıma? AK'm var.
Olabilir aslında.
Önümde.
Ama adamda vektör falan var abi, haberin olsun.
Sivas su toprak mu oynuyor?
Sana.
Bilmiyorum.
Balkonda. Mermim bitti.
Lan öl öl.
Bu adamda var abi 30 tane.
Çektim.
762 yok mu? 7. Helalsin sen.
<clears throat> Buradan geçtim.
Adınak. Bomba.
Abi kit attım sana, gel.
Beyler yan yana oynayın.
Çekmem lazım İsmail, koruyabileceğim.
Geliyor, oynuyorum ben bizimkilere.
Sonuncu sizin orada.
Tamam.
Lan.
Oo.
Arkamda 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 arkamda.
Yok ki canım yok.
Tamam bir saniye.
<laughs> Aldım onu.
Tamam.
Ulan ne güzel kill çalmaya geliyordum ya.
<laughs>
Abi bu canla Thompson adam var.
Kit atıyorum. İsteyen var mı?
Şimdi bak. Şimdi
Seni gördüm fındık faresi ya.
Ben de.
Nerede? Çatıda mı?
Ha 2-7. Ben oha.
Ay.
Oo.
<laughs>
Yuvam yıkıldı yuvam. Biraz daha inersem açıları yok bana.
Oğuzhan abinin bir dokunuşu var.
Kaldır kanka kaldır.
Ben de
Canlı kalkan yap. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben ona.
Nereden çıkılıyordu ki buraya?
oynadık ona Kemal abi. Flashlayacağım.
Körüm, kör. Ben flash attım.
Flashladım. Sanırım sen de kör olacaksın.
Bekledim.
Ben attım bak. Benimki de var bak.
Çıktım.
Ananı sikeyim
Lan oha.
Lan o son flash sıçtı ağzımıza.
bu sonuncu. <laughs> Üçümüz de attı galiba.
Bir şey diyeyim mi? Yokmuş lan. Ha, tamam.
Ha şurada maçı maç.
Öldü.
Adamsınız.
<laughs>
Solda da var.
Sen kimi vurdun lan?
Ha scope var. Ben arabanın orada kamufle
Mark'ın adam vardı.
Ha öyle lootlayın da ölün, tamam mı?
olmuş bir.
Ama öyle lootlayın ha.
<laughs>
Abi şey 4 çektim ya ufaktan. Ha konteyner.
Geliyorum. Canım %75'im.
Ha, sol konteyner aynı. Aynen.
Çok güzel. Abi önümüzde bir grup daha var.
Aldım kilini.
Oğuz abi.
Two tap ya.
Two tap. Adam oyuncu ya.
Çıkın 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 çıkın.
Tamsın.
Ben olacaksın. Ben saygıda olsun.
Siyu bir lazer falan atsana.
Korktun değil mi sen öleceksin diye?
Gel iki
Çok korktum abi. Adamı markımda sanıyordum.
Korktun mu?
donuna girmiş. Yani çıkabilirdi.
Ona biz araba vermiyoruz abi ya.
Ben de şu an artık vermeyeceğim zaten.
Ananı.
Dolu önümüz. Önümüz dolu.
Adam bana orada.
Önümüz dolu.
Abi ağzıma sıçtı ama biraz sol yapıp
Aa, two tap attım, düşmedi.
İki hit yedim nasıl?
dolara bak. Vay.
Arabanın tekerleklerini alsanız onların. SLR olan arkadaş.
Şey oynayayım mı ya?
Alayım abi.
Ha şey kamyon gibi şey var.
Yok.
Oha.
Ne?
O ne lan? O ne?
Sen ciddi misin?
Avuk değil mi o ya?
Groza abi.
Siyu gelsene. Şöyle oynayalım.
O dolu. Hangi ön lan? Bineyim bakayım ben. Dolu o ha oraya mı?
Atın abi kafayı, atın kafayı. Ne?
Ulan orada dolu.
At at at, alma beni at.
Oğlum headshot yedim.
Abi biz öldük Oğuz abi.
Fark ettim. Smoke yok, atamıyorum sana.
Şey,
<clears throat> Çaresizlik.
kafama vurdu. Bura doluydu Simar, dikkat et. Ben adam gördüm burada gitmedi.
Adam geri gitti, geri buradan.
Smoke atıp arkaya gitti ya bu.
Ha düşünsene.
Çekil bakayım lan.
O ezmemiz yok mu ya?
Yok.
Tamam tamam, smoke açıldı zaten. Kemal abi kafanı çeker misin?
Göremiyorum ki.
Belki nak alacağım da. Sağ olasın abi.
Oy.
İki naş.
Öldüler.
Aa öldüler. Naş ne lan?
İki naş.
Naş ne lan?
Alın
<laughs> Naş da demezsin ya.
başlayalım.
Hadi naş. Hadi köyüne. <laughs>
Dota inşallah ilk giden inşallah ölür.
Evet abi. Bak şurada saldım.
Yok ölmez, vazgeçtim.
Abi bir seviye çantan.
Ne var? Groza. Groza alacak mısınız?
Yok ben tövbeliyim o silah. Her seferinde tövbemi bozuyorum ama bu sefer bozmayacağım.
Susturucu bulursanız alırım bu arada.
Ayı bugili vuracağım.
Bagi bagi kim seviyor belli. 4x attım ben yere. Allah Scar aldım yanlışlıkla.
Boost var mı?
Alın eklentileri, alın eklentileri. Hadi şu bıraktığımız aracı alalım ya. Bir koca yürekli benle gel.
Fazladan boost alabilir miyim arkadaşlar varsa?
Allah iki ağrı kesicim var, vereyim mi? Bir tane de şırıngam var.
Vallahi bende
Al Kemal, neredesin?
At kanka.
12 tane buz var. Anca.
Tamam aldım. Yarısını verdim deyince bir çok gibi hissettim ben de.
Çok çünkü.
Aa, ne?
Sıçtık.com.
Köprünün diğer bana smoke yani galiba abi çok hızlı öldü.
Hile mi?
%90.
<laughs> Galiba.
Gelirseniz yaşarım bu arada.
Arabamız var mı sence?
Şu an geldik biliyor musun?
Orada Toros vardı abi. Yani bana oyna.
Ön lastiği olmayan bir Toros.
Endemore
Of.
Bu çocuk hile ya.
Nasıl baktın öyle? <chuckles>
Bak, Kemal adamla bakıştınız.
Aynen.
Her düştüğümde hile, her düştüğümde hile, heh, hile.
Ben görmedim bu arada adamı.
2 saniye ara.
Ya sen o zaman sen körsün.
Sen headshot'tı bu arada.
<coughs> Şaka bir yana burada ufak ufak bir sıçtık gibi bir hissiyat var içimde ama tam da şey yapamadım ya, emin olamadım.
Tam kafası.
As.
O değil de boostlar gitti.
Çok free takıldık ya.
Aynen.
Yok abi, tek amacımız arabayı alıp gelmekti yani.
O iptelerin oradan. Kesin ezdiğimizin arkadaşları.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Adam ne yaptı lan öyle?
Çatışma Silex, çatışma.
Boost
Tamam.
Ama geri de çıkamayız. Ne yapacağız abi?
Ben çıkıyorum abi.
Abi bunlar sizin üstünüze gelecek ki bekleyin.
İşte o yüzden diyorum hoş.
Ben çıktım abi.
Tamam, burada kalalım.
Diyorsun
Basın boostları. <laughs>
Heh, bol bol iç.
ki abi. Kaçma Kemal abi. Kaç.
Ne kaçmasın.
Eğimi hallediyorum da böyle güzel herhalde.
Taktiksel çekiliş.
Boğaz da geliyor. Gelmiyor. Gerizekalı.
Diğerine
Baba taktiği yapıyor.
ayaklarının ayaklarına. Onun bir soldakine bir canı var bak. Ayağına ayağına. Aynen.
Nereye gidiyor lan o mermi?
Bitir onu arkayı. Aynen. Bir de olan sağda bak abi. Öldün abi.
İki hiti var benden abi bunun.
Fark ettim.
Allah.
İyi.
Allah, açıkta yakaladı beni.
<clears throat>
Adam AR yerine SKS.
Abi
Biteceksin mi abi?
SLR oynayınca tabii böyle oluyor.
<laughs>
Hani bir ay, yüzmüş şerefsiz.
Ay arka.
Geri mi gelmiş?
Galiba.
Bunlar
Bilmiyorum abi, orada da olabilir. Burada da olabilir.
beyni oyunu yapıyor bunlar.
Benzinin sağ solundan geliyor.
İyi oynuyor ha.
Yedi bir tane, vur
Abi
7 bit.
onu bitir.
Onun abi.
Gel buraya. Bir tane daha yedi. Gelsene lan. Ne yapıyorsun?
Abi SLR'ım var diye saldım sana ben onu.
Abi iki benden ölme.
Anca duran adam.
Yüz sattı, ben de sattım, yapacak bir şey yok.
Aa. İki kit basıyordum.
Ne oldu Kemal öyle?
Devam.
Adam öldü.
Bismillah. Backstep yedi SN'ler.
Bir şey diyeyim mi? Ben bir body'ye tek yerim bu arada.
O senindir galiba diyeceğim de onlar.
Dışarıdaki... Aa.
Bir body'ye tek yedim ben. Ha.
Kafa abi.
Arkamız var abi.
Allah. Sıkmayın lan.
Çok kötü kaldık ya.
Yok, işin biraz fantezi noktasına ulaşmaya çalıştık ama o da olmadı, yemedi.
Bıktı bıktı. Yine anda 5 bir yerde var.
MK'ya öldün abi.
O ıskayı yapmayacak.
Salak.
Oğlum siz değil, sizin 7 jettiniz gelsin. Yeleğimin canı 25.
Solunda da M249 var abi.
Buralar <unintelligible>
Solumda da o var. Yukarıda AVM, ileride MK. Anlıyorum.
Groza da var oyunda.
O da sendeydi zaten.
<chuckles>
Sen de yok oldun.
Yok abi sağında adam var bu arada açık.
Gördüm, fark ettim. Burada var mı adam? Siz de gelin sıkın.
Ya bak be. Hareket mi? Ev oyunu gör.
Seni çekersin ya.
Oynadı mı o ya? Oynadı.
Var orada.
Gene arada kaldı ki sağında da solunda da adam var şu an.
Şu an çok problem değil. Şu adam vurayım bir. Ben bu herifi vuramam.
Chat.
AVM'si var onun. Bir de 9 mermim var.
Almadı şu kulübeye girer beklersin. Camları indiriyordu.
Allah! Zırh da kalmadı.
<chuckles> Bir bombam var abi.
Oğuz abiden çok ben korktum oradan.
Bombam var da.
Sağdaki evi oynayabilir misin abi?
Dur dur dur. Rush oynuyorlar. Geldi killleri. Razı olsun.
Sağında abi adam sağ evinde. Hemen önünde.
Tamam. Bir el bombası çektim ama çekemedim.
Arkandan geliyor. Arkanda.
Evet, yukarı çıkıyor.
Yo. Altında abi adam.
Tam altında. Tam altında.
Atlayıp vurabilir misin?
Hadi kaybol şimdi.
E, G, V.
G G.
5.
Kaç?
3.
5.
3 3 5 8 10 18
6 ya da 7. 6.
18 24 kill. Evet arkadaşlar, 24 kill'li güzel bir gameplay oldu yine. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoya hemen bir like atarak bize çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.